Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar son videomuzda söylediğimiz gibi bugün şimdi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı bu içinde bulunduğumuz yüzyılda en son hangi tarihe kadar bekleyebiliriz? Yani öyle bir tarih vereceğiz ki artık bu tarih geçerse bu yüzyıl Mehdi Aleyhisselam gelmez diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi o tarihi vereceğiz. Bir de bize bir senedir yaklaşık videolar yapıyoruz. Biz bu videolar yaparken Mehdi Aleyhisselam'la ilgili, Deccal'le ilgili, ahir zaman olayları ile ilgili videoları, alametleri anlatırken şöyle mesajlar geliyor. Haklı olarak insanlar şaşırıyor. Ya diyorlar siz ehli sünnet itikadınız. Evet. Hatta ehli sünnet hocalar ve hatta sizin kendi cemaatinizin hocaları bile bu yüzyılda Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek diye kitaplar yazıyor. Cübbeli Ahmet Hoca'dan bahsediyorlar. Evet diyoruz. Burada bir tezat yok mu diyorlar. Yani şimdi siz anlatıyorsunuz Mehdi Aleyhisselam geleceğine inanıyorsunuz. Çok ilginç bir şey. Hatta anlattığınız gibi de olaylar gelişiyor ve ilerlemeye devam ediyor. Bir senedir ne dediyseniz aynen gerçekleşerek devam ediyor noktası noktasına. Hiç şaşmadan Allah'ın izniyle. Nedir bu? Bunun sebebi de hadis-i şeriflerden ve Allah dostlarının kitaplarından, yani sağlam kaynaklardan konuştuğumuzun ispatıdır. Böyle diyorlar. Ama diyor büyük alimleriniz bu yüzyıl gelmeyecek diyor. Buna ne diyorsunuz? Arkadaşlar biz de diyoruz ki bu sorunun muhatabı biz değiliz. Onların kendisi. Bu soruları milletimiz, insanlarımız, Müslümanlar hocalarımıza sormaları lazım. Bu alametleri önlerine koymaları lazım. Bu alametler böyle böyle günümüzde yaşanmış. Aynen hadis-i şeriftekilere uyum içinde. Bunların anlamı nedir? Eğer bunların anlamı Mehdi Aleyhisselam'ın yaklaştığının işareti ise 3. Dünya Savaşı, Melhame-i Kübra dediğimiz Armageddon çok yaklaşıyor demektir. Yani çok yakın zamanda büyük harp başlayacak demektir ki bir sene önceden bunları anlatıyorduk. Takip eden kardeşlerimiz biliyor. O zaman 3. Dünya Savaşı'nın 3'ünden bile bahsedilmiyordu. İnsanlar şaşırıyor, hatta alay alanlar oluyordu. 500 sene var ne savaşı falan diyenler oluyordu. Bugün bizden çok konuşuyor öyle diyenler. 3. Dünya Savaşı'nı geldiğimiz noktada arkadaşlar görüyorsunuz bütün dünya artık onu konuşuyor. Konuşmaktan öte bekliyorlar. Bugün yarın ne zaman bu harp, büyük harp başlayacak diye. Böyle zamanın içindeyiz şu anda. Peki bu 3. Dünya Savaşı, Melhame, Armageddon dedikleri savaş 203 yıl sonra olacak, Mehdi Aleyhisselam bu yüzyıl gelmeyecek diyen alim hocalar neden böyle kitaplar yazdı? Bizim kendi hocalarımız. Arkadaşlar biz de bilemiyoruz. Bildiğimiz tek bir şey var. Hiçbir kaynakları yok. Sadece bu kitabı yazarken Cübbeli Ahmet hocamız diyor ki İmam Rabbani Hazretlerine mektubatında ilk yüzyılın çeyreğinde gelecek rivayetini aldım ben diyor. Ki Allah dostları kitaplarında, keşiflerinde yanılma payı var. Kimse peygamber değil arkadaşlar. Peygamberlerin yanılma payı yok. Çünkü onlara vahiy geliyor. Peygamberler dışında herkesin yanılma payı var. Bunu da öncelikle belirtelim. Ama İmam Rabbani Hazretleri gibi 1000 yılın müceddidi bir zat böyle bir şeyi kitabına yazıyorsa gerçekten de o işte bir hikmet vardır. Mutlaka bir anlam vardır.
Bir doğudan bir kardeşimiz bunu o kadar güzel açıklamış ki çok güzel, Allah Teala nasip etmiş, Allah Teala izin vermiş. Yani bu kadar olur, daha iyi açıklanamaz. Benim Farsçam da var diyor kendisi. İmam Rabbani Hazretleri'nin kitabı orijinali Farsça diyor. Farsçadan Arapçaya çevriliyor dünyada. Arapçaya çevrildikten sonra da Türkiye'de Türkçe'ye çevriliyor. İlk Farsçadan Arapçaya çevrilirken şöyle bir ibare var mektubatta. Mehdi Aleyhisselam 100 yılın başında gelecek. Gelecekten maksat 100 yılın başı neresi oluyor arkadaşlar? İlk 25, 100 yılın ilk 25 yılı. Biz Hicri kaç yılındayız? 1446. Kaç yılına kadar Hicri'nin başı sayılıyor 100 yılın başı? 1425'e kadar. Yani Cübbeliahmethoca diyor ki 1425 geçti, artık Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkmaz. Yani 1400 ile 1425 yılı arasında Hicri Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkıp görünmesi lazımdı. Kendini ilan etmesi lazımdı. Etmediğine göre bu yüzyıl geçti, bir dahaki yüzyıla kaldı dedi, kitap yazdı. Bu kardeşimiz de açıklıyor ki biz de öyle anlıyoruz ki bütün alimlerin, size yaptığımız bütün alametler, alimlerin rivayetleri Hicri 1400'leri gösteriyor. Said Nursi Hazretleri'nin çok ilginç bir ebced hesabı var. Bizden bir asır sonra o manevi şahıs Mehdi Aleyhisselam kendi arkadaşlar ortaya çıkacağını anlatıyor. Said Nursi Hazretleri bir Abdurrahman el-Bestami Hazretlerinden bahsettik. Niyazi Mısri Hazretleri kendisinin rivayetlerini divanına almış. Hatta kendisinin kitabından o resimleri bulduk, sizle paylaştık. Mehdi Aleyhisselam ve ordusuyla ilgili resimleri. O resimler üstünde zamanım olunca mutlaka araştırma yapacağım. Daha araştırma yapmadım. Bulur bulmaz sizle paylaştım arkadaşlar. Çok detaylar var, ilginç mesajlar var, görsel mesajlar var o resimlerde. İnşallah onu bir inceleyeceğiz müsait bir zamanda. Ne diyor o kendisi de Abdurrahman el-Bestami Hazretleri cifir ilmiyle? 1400'lü yıllarda diyor arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı, biliyorsunuz Saraybosna Savaşı'nı anlatıyor. Orada Beni Asfar ırkının ortaya çıkışını anlatıyor. Sovyetler Birliği'nin dağılışını. Aynen de söylediği gibi oldu. 90'lı yıllarda dağıldı. İşte diyor bu olayları gören çocuklar, o zamanki çocuklar ileride Mehdi Aleyhisselam'ı normal şartlarda görecekler diyor. Yani bizim çocukluk zamanlarımız Mehdi Aleyhisselam da bizim yaşlarımıza denk geliyor o zatın anlattığına göre. Bütün haller böyle, rivayetler böyle. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bu sözü nedir? 1000 yılın müceddidi, yani sıradan bir alim değil haşa. Çok büyük bir alim. Orada arkadaşlar demek istiyor ki ilk yüzyılın çeyreğinde kendisini ilan etmeyecek de ilk yüzyılın çeyreğinde gelecek demek dünyaya gelecek, doğacak anlamında. İlk yüzyılın çeyreğinde doğduysa, yani 1400'ün başında doğduysa bugün 43'lü 44'lü yaşlarda çeyreğin son tarihi hangisi arkadaşlar? 1425. 1425'te doğduysa bugün 21 yaşlarında.
En iyisini yine Allah bilir diyelim ki yüzyılın ilk çeyreğinin de sonlarına kalacak gibi görülmüyor dünyada yaşanan olaylara bakınca. Ki rivayetlere bakınca da öyle. Yani neymiş Cübbeliahmethoca nasıl olarak tabir etti, onu yorumladı arkadaşlar. Kitabını yazarken İmam-ı Rabbani Hazretleri ilk yüzyılın başında Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkacak diye. Aslında hakikatinde İmam-ı Rabbani Hazretleri demek istiyor ki yüzyılın başında dünyaya gelecek, doğacak. İlk çeyrekte doğacak demek istiyor. O doğudaki kardeşimiz de güzel bir ses kaydı atmış. Zaten Cübbeli Ahmet Hoca'ya da ulaşmış onun ses kaydı, dinlemiş. Ona da bir cevap vermişti, bir şeyler söylemişti. Arkadaşlar durum böyle. Cübbeli Ahmet Hoca'nın başka hiçbir kaynağı yok. Bizim de kaynağımız, videolarımız ortada, kanalımız da ortada. Girip merak eden kardeşlerimiz izlesin. 1 değil, 10 değil, 20 değil, 50 değil, yüzlerce kaynağımız var. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğe çok yaklaştığı görülüyor. Yani melhame zaten melhame demek, Armageddon demek, Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı demek, Deccal'in çıkışı demek. İşte melhame, Armageddon dedikleri savaşta arkadaşlar 3. Dünya Savaşı. Bugün görüyorsunuz içindeyiz, şu an yaşıyoruz artık yani bu gözle görülen bir şey. İşte insanlarımıza kaldı. Bu saatten sonra da bizim söylediklerimiz zaten bir senedir çıkmaya devam ediyor, sürekli gerçekleşiyor. Bu saatten de gerçekleşmeye sonra devam edecek, göreceksiniz arkadaşlar. Yani bu bizim hak yolda olduğumuzun, hadis-i şerifleri doğru yorumladığımızın, Allah dostlarının bize bildirdikleri sözleri doğru yorumladığımızın işareti. Yani bu açık bir işareti. İşte Cübbeli Ahmet hocamız ilmi çok iyi. Ehl-i sünnet itikadında biz ondan çok faydalandık. Bu saatten sonra da faydalanacağız inşallah ilminden. Ama İslami ilimler dışındaki güncel olayları yorumlamasının %90'ına katılamıyoruz. Mehdi Aleyhisselam konusundaki düşüncelerine de katılamıyoruz. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'ni ziyarete gittiğinde Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri gözlerine baka baka dedi ki Mehdi Aleyhisselam geldi, dünyada gelecek. Biliyorsunuz o videoyu izlettim size. O da hiç ses etmedi. Orada demesi lazımdı ki yok bu yüzyıl gelmeyecek. Kesinlikle gelecek ama bu yüzyıl gelmeyecek. Ben kitap yazacağım diye kendisine söyleseydi mübareğe bakalım onun cevabı ne olacaktı ama susmayı tercih etti Cübbeli Ahmet hocamız. Bu konu hakkında arkadaşlar 1-2 saatlik bir video yapmamız lazım. Çok detaylı bir konu. Allah'ın izniyle bir gün o videoyu da yapalım. Şimdi çok videoyu uzatmak istemiyoruz. Daha iyi anlaşılır inşallah. Biz peki Mehdi Aleyhisselam'ı şimdi bu tarihe göre Hicri ilk yüzyılın başında doğacaksa en son hangi tarihe göre kadar beklememiz lazım? 40'lı yaşları ortalama hesap alalım. Bunun 5 ilerisi 5 gerisi olabilir arkadaşlar. Biz 40'lı yaşlar olarak yapalım. Çünkü 40 yaşında ortaya çıksa bizim tarafından tanınmamız, insanlar tarafından görünmesi belki 2, 3, 5 sene sürebilir. Biz şimdi şöyle bir hesap yapalım. En son Hicri 1425 yılında da olsa biz 1446'dayız. Bugün 21 yaşında olması lazım.
En fazla arkadaşlar. Yani en az. 21 yaşından küçük olamaz. 1400'ün başında da olsa bugün 43 yaşlarında olması lazım. 43-44 yaşından büyük olamaz. Yani 21 ile 43 yaşları arasında olabilir Mehdi Aleyhisselam, başka yaşlarda olamaz. 21 yaşında eğer şu an en küçük 21 yaşında ise 40 yaşında ortaya çıkacaksa arkadaşlar 19 sene sonra, yani bugün 2024 yılındayız. 2043 yıllarında 2045 yıllarına kadar Mehdi Aleyhisselam'ı biz bekleriz arkadaşlar. 2045 yılına kadar Mehdi Aleyhisselam ortada görülmezse, zuhur etmezse deriz ki 2045 yılından sonra Mehdi Aleyhisselam bu yüzyıl gelmeyecek. Yani hicri olarak 1446'dayız. 20 daha 1466, 1465 yıllarına kadar bekleriz. 1465 yıllarına kadar Mehdi Aleyhisselam zuhur etmezse deriz ki bu yüzyılda zuhur etmeyecek. Şunu kimse diyemez. Bakın o kadar alametler gerçekleşmiş. Bu kadar benzerlik olamaz arkadaşlar. Bunlar bir tesadüf olamaz. Biz inanamıyoruz tesadüf olacağına. Allah dostları da bu yönde yorumları var. Yani bizi takip edenler ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Bakın o kadar alamet, yıldız alametlerinden tutun, Allah dostlarının sözlerinden tutun. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri dediğimiz gibi arkadaşlar sabah akşam mübarek diyor ki her uyanmamda Mehdi Aleyhisselam çıktı mı acaba, haber gelecek mi diye bekliyorum diyor. O kadar yakın diyor vaktin sahibinin geldiğinin. Dünyaya baktığınız zaman bütün alametleri bir tarafa bırakın. Dönün dünyaya, ya bir sağınıza solunuza bir televizyondaki haberlere bakın. Yine Mehdi Aleyhisselam diye feryat ediyor dünya. Ya bunu duymamak için biraz sağır olmak lazım. Biraz daha kulağımızı Rabbim, duamız bu yönde. Ümmeti Muhammed'in, Müslümanların hepimizin kulağını açsın da kalbimizi, ferasetimizi, basiretimizi açsın. Bu konuları erken anlayalım. Allah muhafaza geç anlarsak felaket olur. Sizle daha bir senedir tanışıyoruz. Beni bütün çevrem bilir arkadaşlar. Bayramdır, seyrandır, düğündür, dernektir. Nerede toplansak hep bu konuları anlatırım. Hep bu konuları konuşuruz. 15 yıldır. 15 yıl önce bütün büyük dediğiniz bizim cemaatin olsun, birçok hocanın olsun yanlarına gittik, çıktık karşılarına, bu konuları sorduk. Hocam böyle böyle. Ya bu meseleler niye böyle oluyor? Ya biz onlardan ne bekliyoruz o yaşlarda 15 sene önce? Bize şöyle demelerini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, alametler çıkıyor. Dünya kıyamete gidiyor. Mehdi Aleyhisselam zamanı, ahir zaman zamanı. Dünya çok bozuldu. Biz de Müslümanlar olarak bu hadis-i şeriflerin, bu alametlerin farkındayız. Dünyadaki alimlerle, hocalarla birlikte çalışmalar yapıyoruz. Vatanımıza, milletimize ve dünyadaki insanlığa faydalı olacak çalışmalar içindeyiz. Merak etmeyin evladım. Biz bu işlerle ilgileniyoruz. İnsanları birlik beraberlik içinde tutmak için çalışmalar yapıyoruz demelerini beklerken hiçbir şey duymadık. Herkes kendi medresesine, camisine, tekkesine kapanmış arkadaşlar. Bizim ziyaret ettiğimiz hocalardan bahsediyoruz. Tabii belki bizim haberimiz olmadan bu işlerle ilgilenen, gayret eden insanlar vardır. Onlardan haberimiz yok arkadaşlar. Biz gördüğümüzü anlatıyoruz. Şimdi herkes de üstüne alınmasın. Vay sen ne biliyorsun bizi der gibi eleştiri yapmasın. Ben kendi görüştüğümüz hocalar açısından konuşuyorum arkadaşlar ki Hiç böyle cevaplar alamadık maalesef. Biz de dedik ki eyvah, yani büyük hocalarımız, bizim bildiğimiz o zamanki büyük hocalarımız bu haldeyse yani ümmeti Muhammed'in halini düşünemiyoruz bile. İnsanlar, Müslümanlar particiliklere bölünmüş, birbirlerine hakaret ediyorlar. Sen vatan hainisin diyorlar, o ona sen hainsin diyor, o ona sen sağcısın, o ona sen Alevisin, Sünnisin bilmem ne. Böyle vatandaşlar olarak, Müslümanlar olarak hep böyle kutuplaşmışız, birbirimize düşman olmuşuz, Allah muhafaza. Bu hiç cemaatler bile birbirine, yani cemaatler, tarikatlar içinde bile birbirlerine düşmanlık başlamış ki hatta kendi son günlerde görüyorsunuz, benim anlatmama gerek yok. Kendi cemaatlerimizin içinde, kendi cemaatler kendi içinde bile çatışmaya başlamış. Allah muhafaza, bu işte Mehdi Aleyhisselam alameti arkadaşlar. Yani sonun yaklaştığının alameti. Şimdi Mahmud Efendi Hazretlerimizin de bu konu hakkında neydi sözü? Cübbeliahmethoca kendisi de anlatıyor. Benim nispetim Mehdi Aleyhisselam'a kadar devam edecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ruhuyla görüştük. Mürşid-i Kamiller Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ruhuyla görüşürler arkadaşlar. Görüştük. Sen son Mürşid-i Kamilsin buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başka Mürşid-i Kamil yok dedi. Mahmud Efendi Hazretleri de yerine mürşit bırakamadı. İsim yok. Peki cemaat dağılmasın diye idare edecek bir isim bırakabilir miyiz dedi. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin ruhuna gitti. Ona sordu. O dedi bu konular beni aşar. Bu işin sahibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Bunu da ona sor. Efendimiz Aleyhisselam'a sordu. Oradan ne cevap geldi bilmiyoruz ama isim vermedi. Cemaati idare edecek bir isim bile vermeden Efendi Hazretlerimiz arkadaşlar ahirete intikal etti. Yani bu kadar hacımız, hocamız, büyük hocamız dediklerimizden bir tane isim veremedi. Bu da garip kaldığımızın, yalnız kaldığımızın alameti. İşte gördünüz sonra çıkan fitneleri. Herkes kendine işte vekil buldu, hoca buldu, işte cemaat dağılmasın diye. İsmail Ağa'da Fikri Efendi başa getirdiler. İşte Cübbeliahmet hocamız da, onlar da Denizli Vekili İbrahim Efendi'yi başa getirdiler. Ne zamana kadar başa getirdik diyorlar? Mehdi Aleyhisselam'a kadar. Ama Mehdi Aleyhisselam gelmesi demek ki çok yakın. Ama siz diyorsunuz ki 200-300 yıl gelmez. 200-300 yıl İbrahim Efendi yaşayacak mı? Hayır. Ondan sonra kim bakacak? Yani Efendi Hazretleri vefat etti. 2 yıl bile koruyamadık rabıtasını. 200-300 yıl kim koruyacak? Böyle deli soru işaretleri aklımızda arkadaşlar. Yani böyle acayip mevzular var. Dediğim gibi bu soruların muhatabı bu şekilde biz olmuyoruz demek ki. Kendileri oluyor. Kendi söyledikleriyle, kendi yaptıklarıyla ortada bir çelişki görülüyor arkadaşlar. Bunu da kendilerine sorarsınız. Çünkü gerçekten de biz bile bir anlam veremiyoruz yani bunlara, bu şu anda yaşanan olaylara. Yani işte bu tarih meselesini de söylemiş olduk arkadaşlar. Bize sürekli bir yıldır neredeyse Cübbeliahmethoca kitap yazdı, Cübbeliahmethoca kitap yazdı deyip soru soran kardeşlerimiz de var. Haşa kimseyi eleştirip tenkit etme babında anlatmıyoruz bu konuları arkadaşlar. Bu konuları sadece Ne için anlatıyoruz? Müslüman Müslümanın aynasıdır. Burada yani Allah dostları köpekten bile nasihat almış. Biliyorsunuz Beyazıt Bestami Hazretleri köpekten nasihat alıyor. Köpek dedi ki sen misin ben miyim üstün? Niye önden havalı bir şekilde yürüyorsun? İmam-ı Azam 10 yaşındaki çocuktan nasihat almış. Yani insaflı bir alim hoca her anlatılan her kişinin kendisini uyarısından bir nasihat alabilir arkadaşlar. Biz de bu niyetle yapıyoruz. Allah biliyor kalbimizi. Kimseye haşa kızgınlığımız veya düşmanlığımız olamaz ki zaten Ehl-i Sünnet camiasında Ehl-i Sünnet hocaların kendine göre yeterince derdi var. Bir dertte haşa biz aşmak istemeyiz ama dediğimiz gibi dünyada yaşanan olayları Müslüman kardeşlerimize daha gerçekçi, daha doğru yansıtırlarsa daha hayırlı olur. Çünkü vakit yaklaşıyor. Yarın bir gün Mehdi Aleyhisselam çıkar da Allah muhafaza Mehdi Aleyhisselam'ı Müslümanlar taşlayıp bu yüzyılda gelmeyecek Mehdi Aleyhisselam sen nereden çıktın derlerse bunun vebaline bu yüzyılda Mehdi Aleyhisselam gelmeyecek diyen bütün hocalar ortak olurlar. Ahiretleri mahvolur, helak olur gider. Allah muhafaza. İşte kendilerine de yazık, Müslümanlara da yazık, bize de yazık. Arkadaşlar biz doğruları söyleyelim. Allah Teala hakkı doğruyu söyleyenin yanında bakalım ilerleyen zamanlarda kimin dediği gibi, kimin anlattığı gibi ilerleyecek dünya olayları, Allah Teala kimi haklı çıkaracak, kimi doğru çıkaracak. Bütün Müslümanlar, insanlar bunu izleyip görecek arkadaşlar. Biz de beraber paylaştığımız konuları eminiz hadis-i şeriflerden, Allah dostlarının anlattığı rivayetlerden Allah'ın izniyle. Yani Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin de dediği gibi, işte Nevşehirli Abdullah Gürbüz Baba'nın dediği gibi, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin, İmam-ı Suyuti Hazretleri'nin verdiği tarih var. 1500 geçmez diyor ki biz buna göre zaten 9 yılın içinde, 8 yıl içinde bütün olayların bitmesi, yani 10 yıl sonra İsa Aleyhisselam'ın dünyayı yönetmesi lazım diyoruz arkadaşlar. Şu anki tarihten itibaren 10 yıl sonra İsa Aleyhisselam'ın dünyayı yönetmesi, ele geçirmesi lazım diyoruz. İmam-ı Suyuti Hazretleri'nin nakline göre çok ilginç tarihler. İşte bakalım yaşayıp göreceğiz. Allah nasip ederse, ömrümüz yeterse biz de buradayız. Videolarımız da burada. Bakalım bu alametler aynen söylediğimiz gibi gerçekleşmeye devam edecek mi? İnşallah arkadaşlar mevzular yine dünya karışıyor. İngiltere'de iç savaşlar var. İsrail-İran savaşı her an başlayabilir. İran her an misilleme yapabilir. Vurmayacak dediler. Biz de dedik vuracak, izleyip göreceğiz. Amerikan seçimleri geliyor. Yahudilerin başına İsrail'den veya Amerika'dan bir kadın geçecek. 3. Dünya Savaşı'na kadınla gidecekler. Kadın bir melike, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. O kadın da Mehdi Aleyhisselam'a kafayı takacak. Mehdi Aleyhisselam'a sıkıntılar yaşatacak. Bu demek oluyor ki kadın da Yahudilerin başına geçerse gözlerimiz Mehdi Aleyhisselam'ı mübareğin ne zaman çıkacağını arayacak arkadaşlar. İnşallah tekrar videolara devam ederiz. Allah'a emanet olun.